Birinci soru. 4 tam 4'te 1 ton eşittir kaç kilogram? İşleminin sonucu kaç kilogramdır? 4 tam 4'te 1 ton, 4 ton artı 4'te 1 tondur. Buradaki tam sayılı kesirimizdeki 4, 4 tamı gösterdiği için 4 tondur. 4 tonun hesaplayalım. 1 ton 1000 kilogram olduğuna göre 4 ton 4 çarpı 1000 eşittir 4000 kilogramdır. 4'te 1 ton da aynı zamanda çeyrek tondur. 1000 kilogramı 4'e böleriz. 250 kilogram çeyrek ton. 4000 ile 250 kilogramı toplarız. 4250 kilogram. Doğru yanıt C seçeneğidir. İkinci soru. Kare artı 750 kilogram eşittir 2 ton. Yukarıdaki eşitliğin sağlanabilmesi için kare yerine kaç yazılmalıdır? 1 ton eşittir 1000 kilogram. Burada 2 tonun yerine kilogram cinsinden yazmamız gerekir. 2 tonu bulmak için 2'yi 1000 ile çarparız. Eşittir 2000 kilogram. Burası 2000 kilogram olduğuna göre toplama işleminde 2000 kilogramdan 750 kilogramı çıkarırsak kutuyu buluruz. 2750 0, 10'dan 5 çıktı, 5 kaldı. Burada kaldı 9, 9'dan 7 çıktı, 2, burada kaldı 1. 1250 kilogram karemiz. Doğru yanıt B seçeneğidir. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisini ton ile tartarız? Kömür, elma, tavuk, altın. Elma kilogram ile tartılır. Tavuk kilogram ile tartılır. Altın gram ile tartılır. Kömür ise ton ile tartılır. Doğru yanıt A seçeneğidir. Dördüncü soru. Annemle kütlelerimiz toplamı 106 kilogramdır. Annem benden 14 kilogram ağırdır. Burcu'nun anlatımına göre Burcu'nun kütlesi kaç kilogramdır? Bu bir fazlalık problemidir. Burcu'ya bir kutu verirsek annesine kutu artı 14. Kutuların ve 14'ün toplamı 106 olduğuna göre 106'dan 14'ü çıkardığımız zaman küçüğün iki katını buluruz. Yani Burcu'nun ağırlığının iki katını. 106, 14, 2, 9, 0. 92 kilogram Burcu'nun ağırlığının iki katı. 92'yi 2'ye bölelim. 90'ın yarısı 45, 2'nin yarısı 1, 45, bir daha 46 kilogram Burcu'nun ağırlığı. Doğru yanıt A seçeneğidir.
Beşinci soru. 925 kilogram ile ilgili hangi öğrencinin söylediği ifade doğrudur? 1 ton 1000 kilogramdır. 1 tondan 75 kilogram fazladır. Aslında azdır. Yanlış. 9 tondan fazladır. 9 ton 9000 kilogramdır. 925 fazla olamaz. 1 tondan azdır. Evet, 925 binden azdır. Doğru. 2 yarım tondur. 1 yarım ton 500 kilogram. Öbür yarım ton da 500 kilogram. Dolayısıyla o da 1000 kilogramdır. 1000 kilograma eşit değildir. Bu da yanlış. Doğru yanıt C seçeneğidir. 6. soru. 5 tam %6 ton artı 275 kilogram eşittir kaç kilogramdır? İşleminin sonucu kaç kilogramdır? Burada 1 ton 1000 kilogramdır. 5 tam %6 tonu kilograma çevirmek için 1000 ile çarparız. Ondalık sayıları 1000 ile kısa yoldan çarpmak için virgülü sağa doğru 1, 2, 3 basamak kaydırırız. Burada 3 basamak olmadığı için ondalık sayılarda virgülden sonra sayının sonuna istediğimiz kadar sıfır koyarız. Sayının değeri değişmez. Şimdi 3 basamak kaydırabiliriz. 1, 2, 3. 5060. 5 tam %6 ton eşittir 5060 kilogram. Bunu 275 ile toplarsak 5060, 275, 5, 13 elde var 1, 3, 5335 kilogram. Doğru yanıt D seçeneğidir. 7. soru. Annem 3 kilogramı 75 lira olan baldan 8 kilogram aldı. Annem bal için kaç kuruş ödemiştir? 3 kilogramı 75 lira ise 75'i 3'e böldüğümüz zaman 1 kilogram ücretini buluruz balın. 75 bölü 3 eşittir 25 lira. 1 kilogram balın fiyatı. 8 kilogram aldığına göre 8 ile 25'i çarparız. 4 tanesi 100, öbür 4 tanesi de 100, 200. 200 lira öder. Kuruş dediğine göre lirayı kuruşa çevirmek için 100 ile çarparız. Bir sayıyı kolay yoldan 100 ile çarpmanın yolu, o sayıyı aynen yazarız. Sonuna 2 sıfır koyarız. 100 ile çarpmış oluruz. 20.000 kuruş. Doğru yanıt B seçeneğidir.
8. soru. Ablam aldığı 2 kilogram unun 5'te 2'si ile pasta, geriye kalanı ile de börek yaptı. Ablamın börek yaptığı un kaç gramdır? 2 kilogram 2000 gramdır. Probleme uygun şekil çizdiğimiz zaman 2000 gram 5'te 5'idir. Bunun 5'te 2'si ile pasta yapılmış. Kalanı ile börek yapılmıştır. Kalanı bulmak için 5'te 5'ten 5'te 2'yi çıkarınca 5'te 3 kalır. 2000'in 5'te 3'ünü bulacağız. Önce 5'te 1'i yani birim kesir bulacağız. Bütün kesir problemlerinde önce birim kesir bulunur. 2000 gramın içerisinde birim kesirden 1, 2, 3, 4, 5 tane vardır. Dolayısıyla 2000 gramı 5'e böleriz. 400 gram 5'te 1'idir. 5'te 3'ün içerisinde bundan 1, 2, 3 tane olduğu için 400'ü 3 ile çarparız. 3 kere 4 12, 2 sıfır aşağı ineriz. 1200 gram. Doğru yanıt A seçeneğidir. 9. soru. Ali 52 kilogram, Oya 48 kilogram, Can 59 kilogramdır. 3 arkadaşın kütleleri ortalaması kaç kilogramdır? Hepsini toplarız, kişi sayısına böleriz. Kişiler 3 kişi olduğu için 3'e böleriz. Önce birler basamaklarını toplayalım. 8, 2 daha 10, 9 daha 19. 19'un 9'u elde var 1. 5, 5 daha 10, 4 daha 14, bir de elde 15. 159 kilogram üçünün ağırlıkları toplamı. Ortalamayı bulmak için 159'u 3'e böleriz. 15'te 3, 5 kere, 9'da 3, 3 kere. Ortalama 53 kilogramdır. Doğru yanıt C şıkkıdır. 10. soru. Bir satıcı 6 kilogram karabiberi 120 gramlık poşetlere doldurmak istiyor. Bu iş için kaç poşete ihtiyaç vardır? 1 kilogram 1000 gramdır. 6 kilogramın kaç gram olduğunu bulmak için 6'yı 1000 ile çarparız. 6'nın sonuna 3 tane 0 koyarız. 6000 gramdır. 6000'i 120'ye böldüğümüz zaman poşet sayısını buluruz. 6000 bölü 120. 1 0 buradan, 1 0 buradan. 60'ta 12, 5 kere, 5 kere 2 10, elde var 1, 5 kere 1 5, bir de elde 6, 0 0, 0'ı aşağı indik. 50 poşete ihtiyaç vardır. Doğru yanıt A seçeneğidir.
11. soru. Annem her biri 12 gram olan bileziklerden 6 tane altın bilezik aldı. Altının gramı 78 lira olduğuna göre Sema'nın annesi bilezikler için kaç lira ödemesi gerekir? Önce bileziklerin tamamının kaç gram olduğunu bulalım. 6 çarpı 12. 6 kere 10 60. 6 kere 2 12. 60 12 daha 72 gram altın almış. Altının gramı da 78 lira olduğuna göre 78 ile 72'yi çarparız. 2 kere 8 16, elde var 1. 2 kere 7 14, bir de elde 15. 7 kere 8 56, elde var 5. 7 kere 7 49, 5 de elde 54. Topladığımız zaman 6, 11, elde var 1, 5, 6, 5616 TL ödemesi gerekir. Doğru yanıt C seçeneğidir. 12. problem. 2 kilogram portakaldan 6 bardak portakal suyu elde ediliyor. 63 bardak portakal suyu kaç kilogram portakaldan elde edilir? 6 bardağı 2'ye böldüğümüz zaman 1 kilograma düşen portakal suyu sayısını buluruz. 6 bölü 2, 3 bardak portakal suyu bu 1 kilogram portakala denk gelir. Burada da görüleceği gibi 2'ye böldüğümüz zaman 1, 2, 3 bardak 1 kilogram portakal. 63 bardağın içinde kaç tane 3 bardak varsa o kadar kilogram portakala ihtiyacımız var. 63'ü 3'e böleriz. 6'da 3 2 kere, 3'te 3 1 kere. 21 kilogram portakala ihtiyaç vardır. Doğru yanıt D seçeneğidir. 13. soru. Sinem 38 kilogramdır. Elif Sinem'den 4,2 kilogram ağır, Ayşe de Elif'ten 2,6 kilogram ağırdır. Üçünün kütleleri toplamı kaç kilogramdır? Sırasıyla Elif ve Ayşe'nin ağırlıklarını bulalım. Sinem 38. Doğal sayıların sonuna virgül koyup istediğimiz kadar sıfır yazabiliriz. Ondalık sayılarda toplama ve çıkarma işlemi yapılırken virgüllerin alt alta geleceğini unutmayalım. 4,2 ile toplayalım. 2, virgülü aynen aşağı iniyoruz. 8, 4 daha 12, elde var 1. 42,2 kilogram bu Elif'in ağırlığı. 42 tam onda 2. Şimdi Ayşe'yi bulalım. Ayşe de bundan 2,6 kilogram daha fazlaymış. 42 tam onda 2. 2 tam onda 6. Yine virgülleri alt alta gelecek şekilde yazdık. 6, 2 daha 8. Virgülü aşağı indik. 2, 2 daha 4. 4'ü aşağı indik. 44 tam onda 8 kilogram Ayşe'nin ağırlığı. 44 tam onda 8. Şimdi üçünün ağırlıkları toplamını bulalım.
38, 42 tam onda 2, 44 tam onda 8. Topladığımız zaman 8, 2 daha 10, elde var 1. 8, 2 daha 10, 4 daha 14, bir de elde 15, elde var 1. 4, 8, 11, bir de elde 12. Virgülü aşağı iniyoruz. Ondalık kesirlerde virgülden sonraki sıfırın bir değeri yoktur. 125 kilogram. Doğru yanıt A seçeneğidir. 14. soru. Bir kamyon yükü ile birlikte 18 tondur. Kamyonun darası yükünün 5'te 1'i olduğuna göre yükü kaç kilogramdır? Şekil çizdiğimiz zaman kamyon ile yükünün toplamı 18 ton. Kamyon yükünün 5'te 1'i olduğuna göre yüküne 5'te 5 deriz. Kamyona da 5'te 1. İkisinin toplamı 5'te 6'dır. 5'te 6'sı 18 ton. Yani 5'te 5'in içinde 5 tane birim kesirden vardır. 5'te 1'den bir tane de burada vardır. 6 tane vardır. Yani 5'te 6'nın içerisinde 5'te 1'den 6 tane vardır. 18'i 6'ya böldüğüm zaman 5'te 1'ini bulurum. 18 bölü 6 eşittir 3 ton 5'te 1'i. Yükünü sorduğuna göre 5'te 5 olduğuna göre 3'ü de 5 ile çarparak yükün ağırlığını buluruz. 15 ton. Doğru yanıt B seçeneğidir. 15. soru. Bir kuyumcu 6 gram altından 2 yüzük yapıyor. Kuyumcunun 72 tane yüzük yapması için kaç gram altına ihtiyacı vardır? 6'yı 2'ye böldüğümüz zaman 3 gram bir yüzük için kullanılan altın miktarıdır. 72 tane yüzük yapması için 72'yi de 3 ile çarparak kaç gram altın kullanılması gerektiğini buluruz. 3 kere 2 6, 3 kere 7 21, 216 gram altın kullanılır. Doğru yanıt A seçeneğidir.